Buyurun. E, merhabalar, e, biz e, buranın sahibi Elif Hanım'la görüşmek istemiştik. E, Çağdaş Nesiler Vakfı'ndan geliyoruz biz. Hoş geldiniz. E, şey, tabii ben sizi yönlendireyim. Buyurun, içeride kendisi. Teşekkürler. Sana da zahmet oldu Özlem abla ya. Aşk olsun, ne zahmeti? Ne güzel çalışıyoruz işte birlikte. Bizim gelinimiz hem hamurat hem akıllı. Ya. Darı Salim'in başına. Aa, Seher'in annesi bu. Elif Hanım, e, hanımefendiler sizi görmek istemiş e, bir şey vakfından. Buyurun. Elif Hanım, öncelikle başınız sağ olsun. Biz Çağdaş Nesiller Vakfı'ndan geliyoruz. E, sizin gibi kadın girişimcileri desteklemek bizim vakfımızın en birincil vazifelerinden bir tanesi. E, ee, sağ olun. Ee, ama beni nereden duydunuz? Bizim vakfımızın bu konuyla ilgili bir birimi var. Haberlerden ve çevremizden, sizin gibi kadın girişimcilerden haberdar oluyoruz. Yani anlayacağınız amacımız vakfımızın gücünü niyet deyince size yardımcı olmak ve yanınızda olduğumuzu hissettirmek. Nasıl bir yardım olacak bu? Ee, Yetkisiz misiniz? Aslında biz sizinle tanışıyoruz. Üniversitede münazaradan. Ali'nin ailesiyiz biz. Aa, kazanan tarafım. <laughs> evet, kusura bakmayın. Evet, e, biz işimize bakalım. Ee, aslında Elif Hanım da bu işlere sıcak bakıyor. Biz de işleri büyütmek istiyorduk zaten. Başka alanlara açılmak istiyorduk. Hı, hmm. ne gibi? E, kot. Bizim firmamız sadece nevresim takımları üretiyor, ee, ama Gökhan abi kot işine girmemizi de öneriyor. Biz size bu konuda da yardımcı olabiliriz. Mesela kredi bulmanıza ön ayak olabiliriz ya da tekstil ihtiyacı içinde olan firmaları sizinle bağlantıya geçirebiliriz.